30 dolar ablamla anlaştık. Saymadan alma demişler abi. Vay be, şu küçücük ürün fiyatı 117 dolar. Yerinde dur, o seni bulur ya. Yatan aslan mı olmayı tercih edersin, gezen tilki mi?
Gezen tilki.
O zaman devam abi. Kendisine isim arıyoruz. Güzel isim önerileriniz varsa bekleriz. Bugün biraz geç kaldım. Normalde bugün başka bir video planım vardı. Ama teknik aksaklıktan dolayı saatimiz neredeyse 12. Yarım saat içerisinde ürünleri bulmaya çalışacağım. Ondan sonra hemen burada ürünleri bulup evimize gidiyoruz. Evde ürünleri nasıl listeliyorum, nasıl satışa hazır hale geliyor, Marketplace'ten eklerken nelere dikkat etmemiz lazım, gelen insanlardan nasıl para transferi ediyorum vesaire hepsini göreceksiniz arkadaşlar. Şeffaf bir şekilde her şeyi yalansız dolansız çekil önümden göstereceğim. Bugün bak her yerde yine satıcılar var. Ürünler yok. Milleti gördüm zaten. Biz gelirken onlar çıkıyordu. Biraz down olmuş durumdayım. Ama bu demek değil ki güzel ederli ürünler bulmayalım. Biraz hızlı olalım. Sen de kamerayı bırak.
Tamam.
Buldukça, ürünü buldukça gösterelim. Ne dersin?
Okey.
Ama şöyle genel hatlarıyla da anlatacak olursak şu an çok az ürün kalmış. Bak etraf sakin zaten. Demek ki buranın kerameti ilk açılışta. Bu üçüncü haftam, haftalık salı ve cuma günleri video atmaya devam edeceğim. Gökçe sen niye parkadan çekiyorsun? Ben böyle dönmek zorunda kalıyorum. Hemen ürün bakalım abi, ürün bakalım, ürün bakalım. Hadi sen de destek ol, ürün bulalım.
Tamam.
Neymiş bu? Kutunun içi boş gibi ya. Baksana güzel ürünler kalmamış. 11 numara outdoor. Yok abi, ayakkabı satmak zor. Kamera var. Blink mi bu? Bakalım. Yok abi. Aslında satılabilir ama 50 centlik günde gelip almak lazım. Şu şöyle bir ağır ürün. Bak aylık 3000 tane satıyormuş. Şöyle bir ürün. Bakalım üstünde egzersizler yapıyorsun. Aslında ihtiyacım var. Yeni spora da başladım. Kas yapmaya çalışıyorum. Lazım olabilir. Bilmiyorum, bakacağız. Şöyle bir ürün buldum. 40 dolarmış. Markaya bakıyoruz. Q-Essential. Q-Essential Deluxe işte bu.
Neymiş bu? Süt mü köpürtüyor?
Süt köpürtüyor. Değişik bir şeymiş şöyle. Kıvamlı latte vesaire, cappuccino yapmak istersen ürün.
Tamam, güzel. Alabiliriz.
Bunu aldık. İlk ürünümüz. Deden, sen neye bakıyorsun orada?
Bulduk. Ne bileyim, gıdalar var şurada, onlara bakıyordum.
Şöyle Bass Outdoor.
Neymiş?
Bu 7 numaraymış. Bak şurada yazıyor. 7. Aynı ürün mü? 80 dolarlık bot. Atiker ailesinin kampa giderken kullandığı bot abi, 0. Güzel değil mi?
Güzel.
Bunu hemen okuturuz bence. Bunu hiç Amazon'dan satmayacağım ama gerçi bilmiyorum. Bugün nereden gelirse oradan satacağım. Aldık bunu da.
Evet.
İkinci ürünü hızlı gidiyoruz abi. Kaldı 20 dakikam.
Şekilli. Kutusu yok, devam. 4 fitlik seçeneği 34 dolarmış fiyatı şöyle.
Kendine mi aldın E harfini?
Yani bakalım.
Şunu da bir okut bakayım.
Ah.
Bir spor malzemesi herhalde.
Hemen bakalım. Bak bu da aylık 2000 tane ve üstü satıyormuş.
O zaman şey yapalım. Bunu Marketplace'e koy. Satılmazsa sen kullanırsın.
Mantıklı. 10 dolardan koyacağım bunu. Okey.
Tamam.
1, 2, 3, 4. Güzel güzel hızlı gidiyoruz. Devam.
Evet. Geliyorum.
Gökçe, son 3 videomda hep şu markaya sallıyorum. Bu sefer sallamayacağım.
<laughs> Hepsinin kapaklarını açalım. Gel kimse almasın. <laughs> Evet. Yeni ürünümüz nedir?
Evde zaten belki kutuları da açar gösteririz detaylı. 40 dolar. Bunu her türlü satarız. Vay be, şu küçücük ürün şöyle haşere kovmaya yarıyormuş. Fiyatı 117 dolar. Evde inceleyeceğim.
Ne diyorsun ya?
İlginç. Arkadaşlar açıkçası bu videoda biraz stresliyim. Stresimin sebebinden bahsedecek olursam sizlere çok güzel bir şekilde 2000 aboneye özel bir video yapmaya çalışıyordum. Ama teknik aksaklıklar oldu. Onu cuma günü izleyeceksiniz. Sizleri videosuz bırakmamak adına hemen hızlıdan gelip buraya ürünleri bulup onları da bir de yetmezmiş gibi satacağım. Bir de üstüne geceleyip sizlere videoyu hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, iki tane ürün buldum. Size şimdi onu göstereyim. Geçen gün sattığımız Starlink uydusunun tripodu, şu ayakları 50 dolar satış fiyatı var. Ne kadar satın alınıyormuş bak, 400 tane de satıyormuş aylık. Bu buydu. Hemen diğerini göstereyim. Üçlü şöyle set. Fiyatı 36 dolar. Bunu da hemen okuturuz.
Harika.
İyi, sepetimiz fullendi ya. Bu kadar da yeter aslında. Ne yapalım, gidelim mi?
Olur. Şöyle biraz üstten bakınalım.
Son bir tur şu taraftan bir son bir tur atalım.
Güzel bir kutu görürsen.
Bunlardan almıyoruz değil mi? Gerek yok.
Gerek yok bence.
Tablete cipsini, çerezini koyuyorsun. Fiyatını gördük mü? 46'dan 34 dolara düşmüş. Bana hitap etmedi ama insanlara ediyordur demek ki. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Şöyle bir ürün. Şu anlık riskli geldi. Almıyorum. 27 dolarlık kitap. Şurası da var. 27'den indirimle 20'ye düşmüş. İkinci el olduğu için. İki tane kitap var ama riskli olduğu için yine almıyorum. Son bu ürüne de bakıp çıkıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Desenleri böyle ama fiyatı çok ucuz. Gerek yok.
Gerek yok.
Şimdi biz bir kasaya gidelim arkadaşlar. Hello, how are you?
Good, thank you. You ready?
Yes, I'm ready.
We got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 items.
Abi 24 dolara bagajı fullledik.
Evet arkadaşlar, şimdiki durağımız şöyle göstereyim. 12 dakikalık bir yolumuz varmış. Hatırladınız mı burası neresi?
Neresi?
TLC'de ya da DMAX'te çıkardı rehine avcıları. Ekrana ben verdim şu an resmi. Bak şu abimiz patron. Bunun bir tane büyüğü vardı, yaşlı.
Hı.
Vefat etti. Çamli var, şişman çocuklar var. Oraya gidiyoruz şimdi. Aldığımız ürünlerden satacağız ama biraz troll gibi olacak. Çünkü adamlara satacak ürünümüz yok aslında orada. Ne yapsak?
Deneyelim. Bir tanesini deneyelim.
Fiyat teklifi alalım değil mi?
Ha.
Bakalım başımıza ne gelecek. Gidiyorum.
Tamam.
Sanki gitmemek daha iyi gibi ama yatan aslan mı olmayı tercih edersin, gezen tilki mi?
Gezen tilki.
O zaman devam abi. 12'de başlamıştık. 40 dakikada ürünleri bulduk, aldık, çıktık. Yolumuzdayız. Aslında güzel gidiyoruz. Şimdi gidip listeleyeceğiz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Ben kendimce bir ürünleri ayırdım. Şöyle 4 tanesi Facebook Marketplace, 4 tanesi de Amazon'dan satılacak. Hemen bir ürünleri gösterelim mi? Nedir ne değildir diye.
Gösterelim.
Çünkü bir tanesinde fake'e uğramışız. Şu barkodda 117 dolar çıkıyordu. İçindeki ürün farklı çıktı. Doğrudur. Ürünümüz 21 dolarmış. Yine de kazıklanmadık. 3 dolar almıştık. Bunun da aylık satışı 100'den fazlaymış. Bu da muhtemelen birkaç güne satılır. Hemen ben hızlıdan bunları ekleyeceğim. Üçlüsü 36 dolar. Görüyor muyuz?
Hı hı.
Ne işe yarıyor bu? Şöyle buzdolaplarında buzun tadının değiştiğini anlarsınız. Yani eskiden böyle değildi, çeşme suyu oldu diye. İşte çeşme suyunu filtreleyen cihaz. Şöyle açtık baktığımızda bak hiçbiri şiringi açılmamış. Gördün mü? Hiçbirisi sorunsuz. Kutuları da hasarsız bunların. Bunları sıfır fiyatına ben yani 5 dolar indirim yaparak falan listeleyeceğim. Sattığım fiyatı da göstereceğim arkadaşlar size. Bu ürünümüz de aylık 1000'den fazla satıyor. Kırmızı rengi al, ürün aynı arkadaşım. Sıfır ürün. Eksik parçası yok şurada. Gördüm ben hepsini açtım. Bir daha bir daha açıp zor kapanıyor çünkü. Uğraşmayayım. Bence bunu ben kendim de kullanayım. Emre'ye satıldı olarak eklersin oraya. Bunu ben kendime ayırdım. Eksik parçası yok. Baktım şurada talimatlarına. Ürün sıfır zaten. Hiç kullanılmamış, hasarı yok. Sorunu yok yani. Bunu 50 dolardan listeleyeceğim. Eğer satıldıysa ekrana koyuyorum. Şimdi bir de burada Marketplace'te, Facebook'ta satacağımız ürünler var arkadaşlar. Ben hatta bunların ilanlarını açtım. Şimdiden mesajlar gelmeye başladı. Görüyorsunuz.
Oo, çok hızlısın.
Bu böyle bekarlığa veda için 16 tane kavanoz, yani içecek koyuyorsun.
Bardak.
Yanında elim ne kadar yakışmıyor değil mi ürüne? <laughs> Her bir bardağın şöyle cam pipeti, doğayı koruyorlar. Bak Starbucks'tan daha iyi ve temizleyicisi var. Ürün kullanılmamış özetle. Bunu gösterdik mi? Aa, bunu listelemedim. Bunu bir listeleyeyim. Amazon'da reytingi çok düşüktü. O yüzden iade gelme ihtimali çok yüksek. Bunu 10 dolara vereceğim ben hayrına. Arkadaşlar şu an ben listelememi yaptım. Dediğim gibi şunlar Amazon ürünleri, bunlar Marketplace. Birazdan insanlar geldiğinde bir bakalım para transferi nasıl oluyor, ne yapıyoruz bir görelim. Ben bir gelen mesajlara dönüş yapayım. İnsanlar geldiğinde kapıya kayda başlarız. Nasıl?
Okey, harika.
Okey.
Sana da mı oldu?
Bana da oldu. Bu nasıl 7 numara?
Bu nasıl 7 numara?
Abi neden iade olduğunu şu an çok iyi anladım. Bedeni tutmuyor.
<laughs> Harika oldu. <laughs>
Bu ne abi? Aman Ormancı mı? Bir tane şarkı söyle ya.
Bilmiyorum ki.
Aman ormancı, canım ormancı. İyi, ben bunu satmıyorum ya, vazgeçtim.
Harika oldun.
Ama bu kadar balçığa batacak bir yere gider miyiz? Kampa falan gitsek. Bilemedim ki.
Bu videoya 100 like gelirse bu botlarla şeyde Las Vegas merkezde yürürsün.
<laughs> Gökçe like istemene.
<laughs>
Bebişim. Bebişim.
O bile şaşkın.
Arkadaşlar bu minik de Gökçe Hanım'ın yeni bebişi. Bak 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 bak. Bak. Ne yapıyorsun lan? Kendisine isim arıyoruz. Güzel isim önerileriniz varsa bekleriz. Oğlum bu erkek mi dişi mi?
Dişi.
Heh, tamam. Ne yapıyorsun minik? Şöyle komik bir oyuncağı var.
<laughs> Uykudan uyan.
Biz işimize bakalım. O zaman bunu ilandan kaldırıyorum. İlana koymuyorum.
Ama sen giyecek misin ki ya bunu?
Giymem.
Bence de giymezsin.
Bir kere benim boyumu kesti.
Nerede giyeceksin sen bunu? Giyecek bir yere gidiyor musun sanki?
Doğru ya, gerek yok. Birine verelim. Hayrına dokunsun bari.
Evet.
Tamam. Satışa koyuyoruz abi tekrardan. Okey.
Okey.
Satışta. Tamam, artık gerisi mesajlaşma da. Beni rahat bırak, bir insanlarla konuşayım.
Tamam.
Öyle. Şimdi ben montaja geçiyorum. Siparişler geldikçe size göstereceğim arkadaşlar. Yerinde dur, o seni bulur ya. Dur bir söyleyeyim, bir gel bir izin isteyelim. Sonra kayıt alalım bence. Evet, ablam sağ olsun çok iyi birisi çıktı ve çekim için izin verdi. 30 dolar ablamla anlaştık. Bu sizindir.
There you go.
Saymadan alma demişler abi. 2. Oh, elim ayağım titriyor. Thank you so much.
Oh, you're welcome.
Bye bye.
<laughs> Bye bye.
Thank you. Satış. Şimdi 10 dolar almaya razı ama Çok sıcakkanlı olduğu için bence hediye edelim. Hayatta her şey para değildir, değil mi? Bence. Yerinde dur, seni bulur. Lan 30 dolar kazandın, şekilden şekile giriyorsun. Okay, it is gift.
Oh, okay, thank you. You good? No video, you good? <laughs> Yeah.
Yeah, perfect. Thank you so much.
Thank you so much.
Bye bye.